Başlayalım.
Başlıyorum.
Let's go.
Evet, herkese selam. Bugünkü konuğumuz Hilmi Faruk Taze. Yeni serimizin ilk konuğu oldu kendisi. Türkiye'de kimdi, burada kime dönüştü bunu dinleyeceğiz Hilmi'den. Ve hızlıca bir giriş yap, ben de sorularını kontrol edeyim.
Evet arkadaşlar, Zeki Köse'nin ilk konuğu olmak gerçekten beni onurlandırdı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. İplikçi bir babanın oğluyum. Sivaslıyız. İstanbul'da doğup büyüdüm.
Orada bütün Sivaslıları buraya topluyorum gibi bir durum yok.
Evet.
Gerçekten Sivaslılar burada da çok yani. Türkiye'de muhasebeci olarak çalışırken neden memnun değildin? Neden işi bıraktın ve buraya gelme kararı verdin?
Ben endüstri mühendisliği okudum. 4 yıl. Kendimi mühendis olarak tanımlayamam. Tanımlarsam mühendislere hakaret etmiş olabilirim. Çünkü çok
Alçak gönüllü Hilmi Faruk Taze. <laughs>
yok, şu yüzden hiç okula gitmedim. Çok az gittim. Sadece sınavlara giriyordum. O şekilde bitirdim okulu. Çünkü okulun işte son 2 senesinde full çalıştım. Muhasebede zaten 1,5 yıl çalıştım. 6 ayda işte farklı işlerde çalıştım. Muhasebede çalışırken iş iyiydi yani, fena değildi ama maaşı tatmin etmiyordu. Çalışma arkadaşları geliştirebilecek düzeyde değillerdi.
Aradığım vizyon seviyesine sahip değillerdi işte.
Aynen, aynen. Muhasebede çalışarak okulu bitirdim.
CEO olma hayali kuruyordum. <laughs>
Yok öyle değil de muhasebede çalıştım. İşte sitede devam ettim. Sınavlara gidiyordum. O şekilde
Aynı anda ikisini de götürmüşsün. Bence gayet başarılı bir hikaye bu kısmı yani.
aynen. Aynen. Yani dördüncü yılda bitirdim okulu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir sertifika programına gittim. Mikro MBA programına. Orada işte genelde iş hayatında belli bir kademeye gelmiş insanlarla tanıştım. Ve onlar hep bir arayış içerisindelerdi hepsi.
Halihazırda işi olan insanlardan bahsediyorsun.
Evet, halihazırda iyi şirketlerde çalışan insanlardan bahsediyoruz.
Hala arayış içindeler.
Yani ben kendimi gördüm aslında orada. Endüstri mühendisi olarak çalışırsam 10 yıl sonra ben de öyle olacağım yani, anladın mı? Finansal olarak özgür değillerdi, onu kastediyorum. Belki kendi harcamalarından dolayı, belki başka şeylerden ama gördüğüm profillerden çok tatmin olmadım diyebilirim. O yüzden arayış içerisine girdim.
Herkes böyle şeyler düşünüyor ama hiç kimse böyle adım atmıyor.
Yok, aynen.
İlk adımı atmayı seni ne teşvik etti yani? Asıl sormak istediğim bu.
Yani babam birisiyle tanışıyor. Avustralya'da 2 yıl kalmış Abdülkadir abi. Bu bağlantı dönüp dolaşıp Zeki Köse'ye nasıl bağlanacak onu birazdan göreceğiz.
Onu sen anlatırsın.
Gittim işte, tanıştık. Bana her şeyi anlattı. Dedim ya bu Avustralya'nın hiç mi kötü yanı yok yani? Sen sürekli iyi şeylerden <laughs> bahsediyorsun falan. Ben de çok heyecanlıydım, çok motiveydim yani. Sonradan vize başvuru sürecine girdik. Benim şöyle oldu, vizeye başvurduk ama evrak toplama süreci 3 ay. Vizeye başvurduk. 2 gün sonra çıktı vize. Sonradan kendime bir zaman verdim. 2 hafta. Bileti 2 hafta sonrasını aldım. Çünkü araya dedim zaman vereyim, hem ailemle vakit geçiririm hem de kafa olarak kendimi dedim oraya hazırlarım.
It's okay. We are fine.
It's okay, all good.
<laughs> We are recording some video for YouTube channel.
About Australian life.
Yaşlı bir teyze geldi bizde muhabbet etmek için.
Evet.
Şu an onu çekemiyoruz maalesef.
Aynen.
<laughs> O yüzden böyle devam edelim.
Ailemle vakit geçirmek için bir iki hafta sonrasını aldık.
Tabii sen ilk geldiğinde sadece ilk 3 aylık taksidi ödemiştin ve ikinci 3 aylık taksidi ödemek zorundaydın.
Aynen, aynen, aynen.
Yani bu da gene 3000 dolar para ödemen gerektiği anlamına geliyor.
Aynen, aynen. Evlere bakıyordum, yazıyordum. Sonra birisine denk geldim. Başta İngilizce yazdım, bilmiyordum Türk olduğunu. Sonradan ismine dikkat edince ismi Zeki Köse'ymiş. Biz de yabancı arıyoruz çünkü dedi, yani bizim dilimizi geliştirmemiz lazım. Bana dedi ki Sydney'e gelince kesin bir kahve içelim, bir yerde oturalım falan, tanışalım dedi. Abdullah'a yazdım. Bir arkadaş var dedi, onların evinde bir yer var, birkaç gün orada kalabilirsin dedi ilk geldiğinde. Metroda beni o karşıladı Sydney'e. Beni direkt bir eve götürdü. O sırada kimse yok. Ben girdim eve. Evde Zeki Köse'nin eviymiş. Bir anda <laughs> geldiler. Ben de o an Facebook profil resmiyle gördüğüm suratı böyle şey yapmaya çalışıyorum. Acaba aynı kişi mi falan?
Matchlemeye çalışıyorsun. 2016'dan kalma bir fotoğraf olabilir.
Olabilir aynen. Ama karizması.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Sonrasında 7. günde senin de kontağınla bir iş bulduk. City'den 3 saat uzaklıkta Blue Mountain'da.
Kardeşimi şark görevine gönderdik.
Aynen, bir kebap shops'ta çalıştım. Orada gerçekten bir aylık çok yoğun bir süreç. Hatta siz hatırlıyorum ya, beni arıyordunuz. FaceTime görüşüyorduk. İyi misin falan, yaşıyor musun? <laughs>
Çok uzak bir yerde çalışmaya gitti.
Çok uzak bir yerde.
Yani öldü mü kaldı mı zaten nasıl diyeyim bize bir emanet gibi de hissediyoruz. Yaşı da bizden küçük olunca bir abilik hissiyatı oldu. Ne yaptı, başarabildi mi, <laughs> keyfi yerinde mi diye arayıp soruyoruz yani. Ama güzel para yaptı orada. Yani neticede zordu. Bayağı mücadele etti ama güzel parayla geri döndü. Okula başladığında cebinde bir parası vardı.
Aynen ya, aynen. Bütün okul paramı falan orada kazandım. Amacım İngilizceydi. Orada çalışıp City'ye geldikten sonra ya dedim ki tamam, okulum da zaten başlamadan bir gün önce gelmiştim. Okulda başladı, tamam dedim, ben İngilizceye fokus olabilirim.
Sadece giderini karşılayacak kadar Uber yapıp geriye kalan bütün zamanını İngilizceye ayırıyordu.
Kebapçıda aynen. Hatta okul günleri çalışmıyordum. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hiç çalışmıyordum.
Hiç çalışmıyordu.
Okulum vardı o zaman. Sadece cuma, cumartesi, pazar çalışıyordum. Haftalık kiramı, yiyecek, içecek giderimi karşılayacak kadar çalışıyordum.
Ortalama bir rakam söylesek 500 yeterli mi? Haftalık gider için. İlk gelenler için.
Şöyle, okul parasını ödediyse yetebilir bir para.
300 kira, 200 yeme içme, belki birazcık böyle para harcasa desek
Ama 600, 700 biraz daha şey yani. Ama 500 biraz yorabilir.
iyi patlar. Spesifik olarak böyle her gün yaptığın ve faydasını çok gördüğün İngilizce için bir önereceğim bir şey var mı?
Şöyle diyebilirim.
Yani şunu çok yapıyordum ve çok etkisini gördüm. Kendimi çok geliştirdim diyebileceğim şey.
Başta okumak gerekiyor. Çünkü kelimeyi öğrenebilmek için o kelimeye Bir kere maruz kalmak yet. İlk gördüğünde o kelimeye ya tamam diyorsun, bu buymuş. Ama onu unutuyorsun. O yüzden o kelimeyi iki defa, üç defa, dört defa görebilmen lazım. Dil okulundaki İngilizce kitapları da sana bunu hazırlıyor.
İngilizce kurslarındaki verilen kitap üzerinden okuma yapıyordun o zaman.
Oradan da yapıyordum. Maruz bırakacaksın kendini yani İngilizceye. Olay biraz da o yani.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni soruyla ne bekliyordun, ne buldun Sydney?
Sydney'e karşı biraz fazla galiba olumluyum.
Hilmi'nin en sevdiği geyik. Sydney'den memnunuz.
<laughs> Sydney'den razıyız. <laughs> Her şey senin elinde. Yani burada yapabileceğin şeylerin gerçekten sınırı yok ya. Çalıştığın zaman karşılığını alıyorsun. Beklediğim gibi de buldum.
Peki neden Sydney?
Ya bir ülkedeki mesela gideceksem her zaman en büyük city'de yaşamak isterim yani. Oranın en büyük şehrinde yaşamak isterim.
Boğulacaksak büyük denizde boğulalım mantığıyla.
Yani biraz öyle aynen. Bilmiyorum. Ha, Melbourne'e gitmedim. O yüzden bir şey diyemem. Oradaki iş imkanlarını bilmiyorum. Sydney'den memnunum yani.
Türkiye ve Avustralya arasındaki en bariz fark ne?
Baristalık yapan birisiyle CEO işten sonra çıkıyorlar ve aynı yerlere gidiyorlar. Yani aynı muhabbet ediyorlar, couple oluyorlar. Yani bunlar çok normal burada. Yani aynen statü farkı kesinlikle yok.
Bir statü farkı yok kesinlikle.
Yani birisi inşaatta çalışıyorsa kimse onu hor görmüyor.
Hatta şöyle bir olumlu yönü var. İnşaatta çalışanlara burada birazcık daha mani gözüyle bakıyorlar. Birazcık daha böyle güçlü, kuvvetli bir adammış izlenimi veriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ben inşaatta çalışıyorum yani senin gibi temizlik yapmıyorum gibi bir mevzu da var aslında.
Öyle bir şey var. Aynen öyle.
Keşke buraya hiç gelmeseydim dediğim bir zaman oldu mu? Yani böyle sıkıştığın, böyle artık bitikleri oynadığın günden bahsediyorum yani.
Bir zaman oldu. Her şey üst üste gelmişti. Vizemi uzatacağım dönem toplu bir para ödemem gerekiyor. Zaten kazancım iyi değil. O sırada talihsizlik yaşadım diyeyim yani. Geri geri gelirken bir motosiklete, park halindeki motosiklete bir dokundum. Motosiklet düştü. Bir de ev süreci var. Yani hatırlıyorum bir gün seninle dertleştik. 2 saat. Ondan sonra yukarı doğru bir ivme çıktı diyebilirim.
Artık nasıl konuştuysam o günden sonra Sydney'den memnun.
Yani <laughs> ondan sonra işte ev bulduk, vize çıktı, vize sürecini atlattık. Bir insan şey oluyor ya, bir yıldır buradayım. Bakıyorsun bir yıldır buradasın, elinde para yok. Ya niye geldim o zaman falan oluyorsun.
Çöküşün asıl sebeplerinden biri de bu.
Çöküşün asıl sebeplerinden biri bu arada aynen. Ama yani yeni geleceklere de tavsiyem, eğer İngilizce öğreneceksiniz, ilk yıl yani parayı gözden çıkarın. Yani ilk yıl deyin ki ben zaten para kazanamayacağım.
İkisi aynı anda gitmiyor. Yani benim izlenimlerimce de bu böyle.
İkisi aynı anda gitmiyor. Yani aynen öyle.
Ya para ya İngilizce. Ya ilk İngilizceyi çözer parayı sonraya bırakırsın ya ilk parayı çözüp İngilizceyi sonraya bırakırsın. Ama hangisi daha mantıklı şu an hala bunu tespit edemedim.
Bu arada şöyle, ilk parayı çözersen o parayı da dil okuluna verebiliyorsun sonrasında. O yüzden yine sıkıntı olabilir.
Evet, sonra gene sıkıntı oluyor. Bu sefer ilk gittiğin dil okulunun parası çöp.
Aynen. Aynen öyle.
Herhalde 7-8 bin dolar zaten kafadan çöpe atmış oluyorsun.
Gerçekten hesabı kitabı iyi yapmak lazım.
Aynen.
Son bir tavsiyelerini ver.
Niye geldiğiniz çok önemli. Yani gelmeden hedeflerinizi iyi belirlemeniz lazım. Burada çünkü çok boşluğa düşebiliyorsunuz. Bir yılın sonunda Türkiye olur, farklı bir tatil yerine olur. Yani Avustralya'dan farklı bir yere gidip akvaryumun bir dışına çıkıp oradan bir kendinize bakın yani. Bir yılın muhasebesini bir yapın.
Ediyorsun.
Çünkü burada haftalık dönüyorsunuz. Çok hızlı bir döngü var. Bazı şeyleri kaçırabiliyorsunuz. Genel resme biraz daha bakmak gerekiyor.
Konuğumuz Hilmi Faruk Taze'ye teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederim.
Gerçekten çok keyifli bir muhabbetti. Kazancını da öğreneceğimiz. Meslekler bölümünde de kendisini konuk alacağız. Uber Driver'la ilgili bütün detayları, kazandığı paraları öğrenmiş olacağız buradan. Aslında ufak bir fragman niteliğinde bir parasını öğrensek fena olmaz.
Aynen.
Detaylarını da diğer o güzel videoda açıklayacağız zaten.
Hafta içi saatlik 50 dolar civarında diyebilirim. Cuma cumartesi için özellikle de yani 60-70'i buluyor.
Ağzına sağlık Hilmi Faruk. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bu arada ilk defa birisi bana Hilmi Faruk dedi. O yüzden duygulandım.
Ailesinden sonra kimse Faruk demediği için Faruk ismini unutmuş.
Aynen öyle.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.